Uyuma ve sut verme pozisyonu. Bu pozi-, pozisyon için kızım Irmak'la size, e, nasıl kullanılacağını göstereceğim. Irmak on aylık olduğu için, gel güzel kızım. on aylık olduğu için size on aylık pozisyonu nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Önce bebeğimizi alıp omzumuza şu şekilde koyuyoruz. Sonra iki ayağını gördüğünüz gibi çapraz yapıyoruz. Eğer on aylıktan ufaksa ikisini böyle içine koyacağız. Ama kızım on aylıktan büyük olduğu için ben ikisinin de altından geçirip kalçasını içine oturtuyorum gördüğünüz gibi. Kalçasını içine hafifçe oturtur oturtmaz kolu göğsümün altında gelecek şekilde gördüğünüz gibi böyle rahatça içine giriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi ayakları buradan dıştan çıktı. Bunu yukarıya çekerek hafifçe kısaltıyorum. Kızım, kızım acıktı bu arada. Gördüğünüz gibi şununla da artan kısmı küçültüp sut verme pozisyonunu yapmış durumdayım. Bu kısımda da kapattığım zaman gördüğünüz gibi hiçbir şekilde görünmüyor. Uyuma pozisyonuna diye rahatlatıyorum. Şu kısmını biraz daha sıkılaştırdım. Ucunu çekerek gördüğünüz gibi. Ve şimdi bunu hafifçe biraz daha sıkılaştırmam gerekiyor. Evet. Şimdi iyice sıkılaştırdım. Bu şekilde koyup gördüğünüz gibi iki elimi de bırakarak uyuma pozisyonunda işime devam edebilirim.